Televizyonda hem onun şarkısı ve reklamı var.
Kızım hazır mısın? <laughs> Kendin zıplamayacaksın. Birazdan zıplatacaklar seni. Abine bakalım. Abin daha sırası gelmemiş. Efendim kızım? Şimdi bekle. Sıra, abi de geçecek. Abiyle birlikte zıplayacaksın. Aynı anda. Barın geldi mi sıra? Evet. Hadi geç, ayakkabılarını çıkar. Barın iki yaşından beri geliyorsun buraya. Üç yaşından beri. Hazır mısınız? Birbirinize bakarak zıplayın, tamam mı? Orada Arya.
Oo, ben ondan daha büyüğüm.
Allah. Dur bak bak.
Beş yaşındayım.
Maşallah sana. Aferin.
Ben sekiz yaşındayım he. Allah. Allah.
Arya'ya bakayım. Arya neredesin? Seni takip edemiyorum. Barın orada zıplıyor. Arya burada. Barın sen çok yükseğe zıplıyorsun. Arya sen nerelere gittin öyle? Hop güm. Ha. Gümletiyorsun bak. Güm. Spider-Man gibi oldun Barın. Güm. Oo. Oo Arya.
Anne videodan sonra şunu sil tamam mı?
Neyi?
İpleri.
Hangisini?
İpleri, ipleri sil tamam mı?
Neyle güm dediklerim yerleri mi?
Evet ipleri sil, ipleri sil.
Aa, ipleri sil. <laughs>
Öyle şu.
Çok inanırlar değil mi ipleri silersek?
Gerçek olsun
Uçtuğuna inanır insanlar. Evet ya. Hiç düşünemedim annem. Haklısın, bunu yapmalıyız. Bir daha yap bakayım. Spider-Man o. Bir daha. Buraya gümlet. Oo. Barış şimdi ağırsın ya. Daha çok zıplarsan daha çok yükseğe gidebilirsin. Küçükken o kadar gitmiyordu. Şimdi Arya'ya bakalım. Arya da burada. Huu. Arya ben seni tutmak istiyorum. İki çocuğum da burada zıplıyorlar. Zıp zıp zıplıyorlar. Arya gümlet bakayım. Güm. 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 Barın sanki Arya biraz daha senden yükseğe zıplıyor.
Ya.
Araba tutmadan da yaparım.
Tutmadan da yap bakayım. Ama tutsan daha güvenlikli olur. Daha güvenli olursun. Bence tutman daha iyi olur anneciğim.
İyiyim.
Hoppa.
Arabamı böyle.
Hoppa çocuklar. Hoppa. Antrenman yapmam gerek.
Hop. Arkadaşlar bu arada burayı merak ediyorsanız Pelikan Mall Alışveriş Merkezi.
Anam, antrenman yapmam gerekiyor.
Daha önce de gittik şeye, e, neresi?
Ambulans.
Med Mediamarkt diyorum ya. Marmara Park'ta. Oradakini kendin zıplatıyorsun, ipi çekiyorsun falan, epey bir yorucu ama burada kendileri zıplıyorlar böyle. Ayarlanıyor. Uygun da. altı dakikası elli T L. Çok uygun. <laughs> İki çocuk olunca yüz T L. Aa, baba. Barın daha yükseğe yapabilirsin aslında. Arya'ya bakalım ne yapıyor. Buradan sonra paten yapalım. Hemen yanda var, görüyorum bak.
Ya bebek daha yükseğe zıplıyordu benden ya.
Ama sen gücünü kullanmıyor musun?